Manzaranın arkasından yayını başlatalım. Fenerbahçe Trabzonspor maç günündeyiz. Şu anda saat tam 17.06. Maça yaklaşık 2 saat var. 2 saatten 6 dakika düşün. Aslında bu maç biliyorsunuz saat 20'de, yani akşam 8'de oynanacaktı. Fakat çok şükür ki basketbol milli takımımız Avrupa Şampiyonası'nda 2001'den sonra 21 yılın ardından finale çıktı. Yunanistan'ı Letonya'nın başkenti Riga'da mağlup etti ve bu akşam saat 21'de Avrupa Şampiyonası finalinde Euro 2025'te Almanya ile karşılaşacak. Maç saat 8'de olsaydı 9'daki maç başlamadan önce bu maç bitmemiş olacaktı. Ve bu nedenle maçı akşam 7'ye çektiler. Çok da güzel yaptılar. Fenerbahçe Trabzonspor maçının saat 7'de başlamasının ardından saat 9'da da hep beraber ne yapacağız? El ele, ah dev adam, 12 dev adam yapacağız. Bu arada içeride hemen arkada tribünlerde Fenerbahçe yönetimi çok güzel bir şey yaptı ve Türk bayrağının da içinde olduğu Fenerbahçe bayraklarıyla bütün tribünleri donattı. Hemen bunu söyleyeyim. Yine biliyorsunuz karşılıklı alınan bir karar var. Trabzon'a Fenerbahçeliler, Fenerbahçe'ye Trabzonsporlular gelmeyecek. Ligin ikinci yarısında da Trabzonspor stadında Fenerbahçeliler olmayacak. Bu nedenle içerideki deplasman tribününde de Fenerbahçeliler yer arıyor. Oraya da akşamın milli önemi basketbol milli takımımızın final maçı saat 9'da Almanya'yla, bu vesileyle o tribüne de, deplasman tribününe de Türk bayraklı Fenerbahçe bayraklarının bırakıldığını söylemek istiyorum. Birazdan muhtemel 11'lere geçeceğim. Bununla ilgili bilgi vereceğim ama önce şöyle bir gösterebildiğim kadar size Kadıköy'de, bakın burası Yoğurtçu Parkı, şu arkası Yoğurtçu Parkı'nın oradan güvenlik noktasından girişler polislerin ve özel güvenlik ekiplerinin desteğiyle, yönlendirmesiyle devam ediyor. Meşaleler yakıldı. Yine Yoğurtçu Parkı'nda yoğun bir kalabalık söz konusu. Fenerbahçeli taraftarlar akın akın bu yolu kullanarak, yine arka tarafta maraton ve okul açığının olduğu tarafları kullanarak buraları değerlendiriyorlar. Bakın burası da yine önümüzdeki cumartesi günü Mali Genel Kurul ve Olağanüstü Genel Kurul'un ilk gününün yapılacağı gün, yani 20 Eylül Cumartesi, bu alan da her zamanki gibi kullanılacak. Burada üyelere bankolar açılacak. Bu balkon kullanılacak. Ama diğer gün arka taraftaki Kenan Evren Lisesi seçimde sandık için kullanılacak. Böylece zeminde korunacak. Fenerbahçe taraftarı akın akın stada geliyor. Şöyle gösterelim. Müthiş bir yoğunluk var. Müthiş bir ilgi var.
Sevgili arkadaşlar. Şimdi muhtemel 11 ile alakalı ben notlarımı çıkarayım. Şöyle de gösterebilirsem arkadaki kalabalığı size göstermeye çalışayım. Fenerbahçe'de muhtemel 11 ile alakalı. Hemen şunu söyleyelim. Semedo biliyorsunuz, Semedo sakat. O yüzden dörtlü savunmanın sağ bekinde kim oynayacak? Mert Müldür oynayacak. Şunu da ifade etmek lazım. Bakın bu belki de bir şampiyonluk maçı. Yani açık söyleyeyim. Bu belki de bir şampiyonluk maçı. O yüzden bir hafta sonra bugün yapılacak olan kongreyi, olağanüstü seçimi unutmak ve bu maça konsantre olmak lazım. Bu maçı kazanmadıktan sonra, bakın beraberlik de çok kötü. Zaten 2 puan geridesin. Bu maçı kazanmadıktan sonra 17 Eylül Çarşamba bu hafta içi oynanacak olan yine buradaki Alanyaspor erteleme maçının çok bir anlamı kalmayacak. Bunu söyleyelim. Herkesin kesinlikle kopması lazım kongre düşüncelerinden, işte o aday bu aday kongre çekişmelerinden dolayısıyla böyle bir durum var. Bu maçı önemsemek lazım. Ben stadyumdayım. Stadyumdayım, basın tribünündeyim. Şöyle tekrar size gösterelim. Yoğun bir taraftar girişi var. Burası Yoğurtçu Parkı'nın olduğu yer. Yoğurtçu Parkı girişi. İşte Dere Ağzı, Kurbağalı Dere tarafları sevgili arkadaşlar. Basın tribünündeyim. Dolayısıyla buradan size bilgiler vermek istiyorum. Fenerbahçe'nin muhtemel 11'i şöyle. Kalede Ederson. Bugün Ederson'u çok merak ediyorum. Onuachu olduğu için yüksekten oynayacak Trabzonspor ve Ederson'la yan toplarda özellikle Onuachu'nun sık sık karşılaşacağını düşünüyorum. Ederson kalede, dörtlü savunmada sağdan sola Mert Müldür, Skriniar, Jadon Oosterwolde ve Archie Brown'u göreceğiz. Merkez ikilinin İsmail Yüksek ve Fred'den oluşmasını bekliyoruz. Edson Alvarez zaten sakat. Yine ileride sağda İrfan Can Kahveci, solda Kerem Aktürkoğlu ve ortada da 10 numara pozisyonunda 4-2-3-1'in 10 numarası Anderson Talisca'yı bekliyoruz. Yine Jhon Duran'ın sakatlığı da var. En-Nesyri'yi, Fas milli takımının da golcüsü En-Nesyri'yi bu maçta bekliyoruz. Şimdi hem Talisca'nın hem de İrfan Can Kahveci'nin olmasını bekliyorum. Hem Talisca hem de İrfan Can Kahveci'nin olduğu bir ilk 11 ne kadar ön alan baskısı yapabilir? Keza Kerem Aktürkoğlu, keza En-Nesyri burada göreceksiniz. Eğer bu 11 çıkarsa ki yüksek ihtimalle böyle merkez ikiliye, özellikle de İsmail Yüksek'e çok iş düşecek. Bunu Fatih Tekke de görecektir. İsmail Yüksek'i kızdırmak, germek zaten kolay kart görüyor ya, hamleleri bazen dengesiz oluyor. Oyundan attırmaya çalışacaklardır. Dolayısıyla bu 11 öndeki baskının iyi yapılmaması çok geçiş yenmesine sebep olabilir ve bunları kapatmaya çalışırken İsmail Yüksek'in de zaten çok kart görebilen bir oyuncu olduğu için çok kart görmesine sebep olabilir. Ama Trabzonspor'da gününde olmaz. Fenerbahçe'de çok gününde olur. Taraftarlarla birleşirse ön alan baskısına da yapmaya pek fazla gerek kalmaz. Fenerbahçe topu ayağında tuttuğu her an maçı, seti çok hakim bir şekilde oynayabilir diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Yine şu bilgiyi verelim. Bu arada dışarıyı da şöyle meşalelerin dumanları bakın. Arkamda gösterelim. Yoğurtçu Parkı tarafı. Fenerbahçe'de bu akşamki maçta sakatlıklarından dolayı Semedo, Edson Alvarez, John Duran ve Mert Hakan Yandaş kadroda olmayacak. Bu bilgiyi de yine sizlerle paylaşmış olalım sevgili arkadaşlar. Çok önemli bir maç, çok kıymetli bir maç. Bakalım neler olacak. Çok ciddi bir durum var. Dün akşam Sözcü TV'de Sayın Ali Koç önemli bir şey söyledi. Dedi ki Yaşar Kemal Uğurlu'yu kastetti. Biz onun dedi bir gazinoda fotoğraflarını gördük, tepki gösterdik. Savunma vermedi disipline, hakemliği bıraktı dedi. Döndü dolaştı, VAR'ın başına geldi dedi. Şimdi Fenerbahçe yüzünden, Fenerbahçe başkanının lafları yüzünden ki kendisi de böyle söylüyor Ali Koç'un. Hakemliği bırakmak zorunda kalan bir insan bir, VAR'ın başına hangi güçle gelir? İşte yapı onu oraya getiren güçtür. İki, Fenerbahçe Ali Koç bunu nasıl engelleyemedi? Üç, bundan sonra VAR odasında bir maç olur, bir maç olmaz. Mesela bu maçta VAR'da bir sıkıntı yapmazlar, sonra yaparlar. Fenerbahçe'ye yapılacak ötekicilik, rakiplere özellikle Galatasaray'a yapılabilecek kollamalar nasıl okunmalı? Fenerbahçe yüzünden, çünkü başkan da bunu söylüyor, yani bizden intikam alabilir gibilerinden konuşuyor. Fenerbahçe yüzünden hakemliği biten Yaşar Kemal Uğurlu, yani Fenerbahçe'nin tepkisi yüzünden onun yaptıklarını ortaya çıkarınca, konuşunca, hatta başkan diyor ki bizden başka kimse konuşmuyor diyor. Konuşmazlar Sayın Başkan. Belki siz de konuşmasanız iyi olurdu belki de, bilemiyorum yani. Yaşar Kemal Uğurlu şimdi VAR'ın başında. Neler olacak? Gerçekten merak ediyorum. Bu arada Asensio'nun, bunu böyle bir söylemiş olayım. Asensio'nun bu maçta kadroda olmasını ilerleyen dakikalarda Talisca'nın yerine 10 numarada ya da İrfan Can Kahveci'nin yerine sağ kanatta, sağ önde forma giymesini bekliyorum sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Süper Chat Alperen Erdem Asensio'yu sormuş. Süper Chat'leri de okuyacağım. Teşekkür ederim. Asensio'nun kulübede olmasını bekliyoruz. Artık sağ kanatta mı oynayacak, 10 numarada mı? Ona bakacağız. Şu anda saat 17.15, maça 1 saat 45 dakika var. <coughs> Biraz su içmem lazım içeri gidip basın tribününe geçip. Şu anda basın tribününün salon bölümündeyim. Yine meşaleler yandı. Yoğurtçu Parkı'nda. Tabii arkada Kızıl Toprak var. Bu tarafta Kalamış var. Burası deniz tarafı, Fenerbahçe, Faruk Ilgaz tarafı. Bakalım neler olacak. Kerem Aktürkoğlu'nun ilk 11'de olmasını bekliyoruz. İşte şöyle buradan, şuradan gelip maça girenler var. Adım adım maçlara geliyorlar. Tribüne doğru geliyorlar. Fenerbahçe taraftarları.
Kadın, erkek, çoluk, çocuk. Şurada da bir giriş var. Daha tabii maça 1 saat 45 dakika olduğu için. Ama tabii maça da çok geç girmemek lazım. Ne oluyor o zaman? Ne oluyor o zaman? Büyük sıkışıklıklar oluyor. Özellikle Maraton Üst ve Fenerium Üst'te çok sıkışıklıklar oluyor. Alt tribünler biraz daha rahat giriş ama burası işte giriş bölümü. Mekanlar, çorbacılar, Yoğurtçu Parkı girişi. Maç öncesi sizlerle paylaşacaklarım bunlar. Basın tribünündeyiz. Maçı takip edeceğiz. Maç sonu yayınlarımızla yine sizlerle birlikte olacağız. Çok teşekkür ediyorum. Belçika'ya selamlar. Kardeş Official. Ayhan Tuna'ya da selamlar. Bütün herkese selamlar. Çok çok teşekkür ediyorum. Negan amca, az önce ilk 11'i paylaştım. Sizlerden ricam videoyu like edin, kanala abone olun. Hoşça kalın. Biraz dışarıyı paylaşarak yayını bitireyim. Maçtan sonra buluşalım. Burası da işte adalardan bir tanesi. Hangisi bilmiyorum. Bir tane de şurada var. Çok güzel bir manzarası olan bir stat. Şurası Fenerbahçe'nin konuk evi. Şurası bakın Faruk Ilgaz. Hatta bunun arkasında bakın Faruk Ilgaz tesisleri. Tam şurada. Şurası. Arkasında da Galatasaray'ın tesisleri var. Şöyle gelelim. Yoğurtçu Parkı'nı gösterelim. Yoğurtçu Parkı tarafından Fenerbahçe stadına girişleri gösterelim. Şöyle. Ve hoşça kalın. Maçtan sonra görüşelim. Bildirimleri açmayı sakın unutmayın.